Bizim mesleğimiz icabı insanlarla diyalog halindeyiz. Anlatıyoruz. Konuşuyoruz ya bildiğim kadarıyla sohbetini yapıyoruz vesaire vesaire. Şimdi bazen adam diyor ki kardeşim ya sana ne diyor. Öbürü diyor bana ne diyor. İşte zaten toplum bu hale geldi. Birbirimizi bıraktık abi. Birbirimize muhabbeti bıraktık. Sohbeti bıraktık. Birbirimizin derdini dinlemedik. Birbirimize derdimizi açmadık. Fikir alışverişi yapmadık. İstişare yapmadık. Konuşmuyoruz. Sohbet etmiyoruz. Sen diyorsun ki bana ne? Ben diyorum ki sana ne? Şimdi toplumdaki ondan sonra bu çocuklar bizim çocuklarımız. Veyahut da bu gençler bizim gençlerimiz. Bu insanlar bizim insanlarımız. Ne oldu bu insanlar diyoruz. Ne oldu biz diyoruz. İşte sen sana ne ben bana ne diyorum. Kimse kimseyle ilgilenmiyor.
Hmm.
Tamam mı? Akrabalar bile aman benden uzak dursun diyor. Tabii ki ama yeri geldiğinde ihtiyaç arıyoruz. Birbirimizin desteğine ihtiyaç arıyoruz. İki sohbet edecek adam arıyoruz. Bulamıyoruz. Çünkü niye? Koptuk abi. Yani anladın mı? Ha, diyeceksin ki bir yerlere bahane buluyoruz. Sosyal medya. Ya arkadaşım sosyal medyayı herkes bahane ediyorsa bir araya...
Bugün öyle dün televizyon için diyorlardı.
Evet.
Şimdi televizyona rahmet okuttular. Yani keşke televizyon yine iyi diyordur.
Evet. Bir araya gelip konuşuyordun işte olmaz.
Çünkü konuşuyorduk. Yani ondan önce radyoydu.
Ama şimdi bu bak bunu hepimiz size serzenişte bulunuyoruz.
Onun işte öyle gidiyordu.
Bak hepimiz serzenişte bulunuyoruz. Bir araya geldiğimizde hepimiz elimize telefon alıyoruz.
Evet.
Bir bırakalım abi. Madem herkes bundan şikayetçiyse bir araya geldiğimizde telefonu sessiz alalım, bir araya koyalım, sohbetini yapalım.
Evet, tabii aslında.
Çayımızı muhabbetimizi edelim. Ama eğer sen hem söylenip hem yapmıyorsan problem kimde?
Olmaz tabii. İnandırıcı olmaz ki.
Problem kimde abi?
Tabii sen.
Bende. Problem bende demek. Hem söyleyip hem yapmıyorsan problem bende. O zaman konuşma abi. Yapmayacağın şeyi.